Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp sesli yazma özelliği nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, WhatsApp'a giriş yaptığınızda burada bir ses kayıt butonu var arkadaşlar, mikrofona benzeyen. Buna bastığınızda veya basılı tuttuğunuzda ses kaydı alır ve dilediğiniz kişiye sesli bir şekilde mesaj gönderebilirsiniz. Yalnız bizim yapacağımız şey bu değil. Bunu siliyoruz. Normal bir şekilde mesajlar bölümüne basıyorsunuz arkadaşlar. Klavyeyi açıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi sağ üst köşede yine hemen kayıt butonunun altında, mikrofon butonunun altında bir mikrofon daha var. Hemen şurada bakın arkadaşlar. Üstüne basılı tutuyorum. Şu. Şöyle geri diyelim. Tekrar açalım. Buna bir kez bastığınızda siz konuştuğunuz sürece buraya kayıt alacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir problem yaşamadan kayıtlarımızı rahatlıkla alabiliyor. Ve arkadaşlar çok kullanması basit ve güzel. WhatsApp konuşarak mesaj yazma özelliği nasıl kullanılır? Videomuzun sonuna geldik. Umarım işinize yaramıştır. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.